Şunu bilin ki ben orospu değilim.
Doğru.
Haklısın abi.
Ama dilerseniz önce bunların tamamına mal diyelim. Çünkü adamlar bu şekilde çalışıyorlar. Onlar gibi düşünüp onlar gibi hareket etmeliyiz.
Konuş.
Ben var gezmek İstanbul'da. Ben suçsuz olmak.
Ben var deyince deli oluyorum ben. Kim öğretiyor size bu Türkçeyi? Vajina mı?
Am am.
8 ton diyor.
Yok anasının amı.
Demek ki annesi de bu işin içinde.
Komiserim.
Küçüğüm.
Beni bırakma olur mu?
Asla. Ne oluyor lan? Ne garip garip şakalar yapıyorsunuz lan anama. Gel ana böyle.
Haklısın abi.
Acımadan vura vura geliyor. Ölmüyor abi. Vuruluyor vuruluyor ama ölmüyor.
Allah Allah, nasıl olur böyle bir şey? Sonunda başardın. Bak dışarıda halk ne diyor? İçmeyeceğiz, içmeyeceğiz diyor.
İçmiyoruz, içmiyoruz bu bereke. İçmiyoruz lan, içmiyoruz işte.
O halde bize düşen de artık tövbe edip bu işleri bırakmak.
Teslim Nihat. Çelik yeleğini neden giymedin sen?
Çünkü burada çelikten daha güçlü bir yürek var amirim.
Yakacak amına koyayım. Bizi de yakacak.
Haydi.
Oh. Cango neredeydin ulan? <laughs> Ortalık kaynadı vallahi. Aslanım benim.
Şimdi de köpek mi çıktı başımıza? Bir bu eksikti. Şuna gösterdiğin ilginin yarısını bana göstersen.
Bizi unutmayın. Unutmayın. Bizim bizden başka kimseye ihtiyacımız yok. Bizim bizden başka kimseye ihtiyacımız yok.